Herkese merhaba.
Merhaba.
Yeni bir alışveriş videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün yine e, alışveriş yaptık. Biraz haftalık alışverişle büyük alışveriş ortası diyebiliriz. Öncelikle alışverişimi göstermeden önce e, size kısa bir şey söylemek istiyorum. Video başlığına yazdığım e, euro ve T L fiyatına açıklık getirmek istiyorum. Çünkü birkaç yorum aldım. İşte e, Türk fiyatıyla Alman fiyatını neden kıyaslıyorsun? E, ya da Türkiye'de bunları alamazsın bu fiyata, şunu yapamazsın gibi yorumlar geliyor. Ee, bir kere bunu çok saçma buluyorum. Çünkü benim oraya onu yazma sebebim Türkiye'den izleyenler için. Ben de aynı şekilde Türkiye e, alışveriş videolarını izlediğimde, yani Türk Türkiye'deki marketlerin alışveriş videolarında merak ediyorum. Mesela oraya e, diyelim ki e, şey yazıyor sekiz yüz T L e, ya da işte bin iki yüz T L. Yani direkt görürsem benim için daha iyi olur. Hani kafamı yormuş olmam diye bu şekilde yazıyorum. E, bu aldıklarımı T L'ye çarpıp hesap yapıp kıyaslayın diye değil, yaklaşık bu kadar e, tuttu alışverişim diyerek. E, kimileri asgari ücrete giriyor, kimileri başka şeylere giriyor. E, bunu buradan açıklamak istedim. E, ve benim aldıklarımı da asgari ücretle hesaplayamazsınız. Çünkü biz karı koca olarak ikimiz de çalışıyoruz. Yani asgari ücret almıyoruz. E, ikimiz de çalışıyoruz. Ve Türkiye'den de karı koca çalışan herkesin e, bizim bu yaptığımız alışverişi çalışarak yapabileceklerini düşünüyorum yani. Bunu da buradan açıklamak istedim. E, Türk marketi alışverişimden başlıyorum. Şöyle bir paket yeşil biber. Bunlar Alman marketinde yok, biliyor musunuz?
Evet, bu biberlerden yok.
Değil mi? Alman marketinde şimdi
Alman yeşil biberler var ama onlar biraz daha kalın.
evet kalınlar. Bu sivri biberler, yeşil biberlerden yok Alman marketlerinde. Ee, her yere baktım. Yeşil soğan hiçbir yerde güzel yoktu. Artık mecburen bunu aldım. Şöyle bir paket patlıcan. Patlıcanlar çok güzel ama. İnce uzun. Tam karnıyarık yapmalık. Bir paket kuru yemiş aldım. Bir paket şöyle e, Türk kahvesi. Bir paket e, balık kraker mısırlı. Bu benim. Ben çok seviyorum onu. Bu arada ışık böyle yansıyor sanki ürünlere. İnşallah iyi gözüküyordur. E, vloglarımı izleyenler biliyor. Işığım kırıldı. Sipariş de verdim. Gelecek inşallah. O zamana kadar idare edeceğiz. Şöyle e, peynir aldım. Tek tek paketlenmiş. Bunu da Ceren'in okuluna e, beslenmesine koymak için Ceren'in.
Bir paket e, çekirdek her zaman aldığımız. Şöyle e, Gazi'nin
Kaymak.
kaymak, krem kaymakmış. Daha sonra bir paket şöyle sosis aldık. Bunu da e, ne denir? Bu sefer değişik aldım. Çünkü öbürü şey yoktu.
Hı. Ha, evet.
Bundan aldım. Şöyle üç tane kabak aldım. Şöyle de etler var. Ee, burada bir kilo antrikot, bir buçuk kilo da pirzola var. Şimdi bu öbürünün fiyatı ekstra ödemedin değil mi bunu?
Hayır hayır.
Ha, tamam. Ee, etlerin fiyatı kırk euro yetmiş dört. Ee, Türk marketinden bu kadar da aldıklarımız. Şöyle kasa kağıdına bakalım.
Yok tamam.
Evet, Türk marketine şöyle altmış bir euro dokuz sent ödemişiz. Şimdi de Kaufland'a geçiyorum. Kaufland'dan aldıklarımı göstereyim. Şöyle iki paket e, çorba aldım. Böyle hazır çorbalardan. Bir pakette bunu merak ettim. E, deneyeceğim, böyle patates üzerine baharat gibi bir şey. Bunu da merak ettim, o yüzden aldım. Daha sonra e, şöyle krem peynir sade. Bir tanesi de böyle e, salatalıklı dereotlu e, krem peynir. Domates. iki buçuk kilo patates. Şöyle e, bir tane karnabahar aldım. Bir tane böyle Butterkäse peynir, dilim peynir. Kahve sütü. Şöyle kırmızı tatlı biberlerden. Şöyle bir tane daha çorba aldım. <clears throat> Bir, ta-, bir paket şöyle Katyas'ın şekerlerinden. Bir tane iceberg salat. Bir file şöyle limon. Dört tane var içinde. Bir şişe Pepsi. Bir tane Pril. Bir tane salatalık. Ay, bu da Türk bakkalından. Şöyle tavuk e, salamı.
Aa, oraya girmiş.
Burada kalmış. Sonra iki paket şöyle tost ekmeklerinden. Bir paket şöyle e, balık. Bundan iki tane aldım galiba. Mısır. Ketçap. Böyle irmik e, yoğurdu. Bunu da Ceren aldı.
Sonra iki paket e, makarna var. Birisi böyle e, makarna. Birisi de böyle e, gözükecek mi bilmiyorum. Şöyle kalın. E, bunu da fırına yapacağım. Bir tarif var. Onu yapacağım fırında soslu. Şimdi diğer torbayı aşkım alayım. Şöyle Milka'nın e, bir paket kekinden. İki paket şöyle e, tost peyniri. Biz bunları tostta kullanıyoruz. İki paket yoğurt. Hı, diğeri buradaymış. O öbür çorbadan iki almıştım. iki tane. Şey oluyor. Ne denir? İçindeki e, şu içindeki hamurları az oluyor. O yüzden iki paket aldım. Şöyle buluta e, Dreamies. Evet, bunlar da indirimdeydi. E, şöyle iki paket Milchschnitte, beş tane var. Yani toplam on tane. E, bir tane de böyle dörtlü pakette e, penguinlerden.
Onları ben buzdolabına koyayım.
Evet, koy bence de. Bir paket böyle e, gratin aldım. Bu da e, şey e, değişiklik olsun diye. Böyle yemeklerin yanına her zaman pilav, makarna yerine böyle arada patates falan gibi bir şey. Ay, bu da delinmiş.
Delinmiş mi?
<laughs>
Hayda.
Evet, şöyle iki tane e, yoğurt aldık. Bu da şey, üstü delinmiş. Bunu da Ezgi aldı. Şöyle beyaz e, çikolatalısı aynısının. Evet, şimdi mayonez. Şöyle bir paket mayonez. Paket şişeye karıştırıyorum artık. Kusura bakmayın. Siz anlıyorsunuz zaten görünce. Ee, <laughs> ben de şu an şey var. Ne denir? İş yorgunluğu var. Çalıştık geldik. E, direkt alışverişe gittik. Şöyle ikinci paket mısır. O yüzden kusuruma bakmayın. Ee, evet, şimdi tatlılar herhalde. Şöyle iki paket e, korne aldım. E, bunun da şunu kendimize aldım Volkan'la bana. Bunu da çocuklara. Böyle çantaya atınca bir yere giderken iyi oluyor. Açık, acıktıkları zaman iyi oluyor. Evet, şöyle çay bisküviti aldım. Biri şöyle ters.
Kakaolu.
Evet. Birisi şöyle kakaoluymuş. Bunu da ilk defa gördüm. Hiç denk gelmemiştim. O yüzden birini sade, birini de böyle kakaolu e, çay bisküvisi. Yine aynı şekilde böyle parka falan giderken çocuklara koymaya böyle e, bisküvi. Sonra bu da öyle. <laughs> Waffle. Böyle iyi oluyor parka falan. Hele böyle parka çıkınca çocuklar çok acıkıyor. Temiz havada. Öyle yanımıza alıyoruz. Böyle sarımsaklı bir sos. Bunu da denemek için aldım.
Evet. Bu da yine park abur cuburları. <laughs> Park park abur cubur söyleyemedim.
Park, park abur cuburları.
Park abur cuburlarımız. Şöyle evet, Zwieback. Sonra iki paket daha şeker. Şöyle Katjes'in şekerlerinden. O kadar açıktım ki hepsi gözüme böyle kalp gibi görünüyor. <laughs> Bu Volkan'ın sevdiği. Şöyle çakma KitKat.
Çakma makma. Tadı güzel ama.
Evet. Şunları da misafir için böyle yedekte e, dursun diye aldım. Böyle çikolatalı bisküvi. Bu da aynı şekilde. Ve bu da öyle. Şey oluyor böyle misafirliklere ayırıyorum. Ondan sonra e, son şeyde evde bir şey kalmayınca artık çocuklar onları tüketiyor. <laughs> Yedekleri. Şimdi ha, son torbamız. Yok son değil pardon. Evet, Kaufland bitti herhalde. Onda Kaufland yok.
Kaufland bitti.
Ha, o zaman onu da söyleyeyim. Bunun içinde şeyler de vardı ama depozitolar değil mi? Fan.
Hayır. Lidl'de.
Vermedin mi?
Ha var var var. dokuz doksan beş. Verdim verdim.
Ha, e, nerede?
Hı hı.
Ha, burada. Evet, yani üstüne dokuz euro daha koysak. Evet, şöyle altmış üç euro civarı da Kaufland'a verdik. Hemen e, Lidl'e girdik çünkü orada kahve indirimdeydi. E, son kahvemi yine açtım.
Evet.
E, ve Kaufland'da bulamadıklarım bir iki şey vardı, onları aldım. Şöyle avokado. Kaufland'da inanır mısınız iki elli avokado. Lidl'de bir kaçtı? Dur yalan söylemeyeyim. bir kırk dokuz. Evet, görüyor musun?
Evet. Normalde doksan dokuz centti onlar. Pahalanmış.
Bir de Lidl rabat var. Neyse. Şöyle e, lazanya hamuru.
Hamuru.
Şöyle aldığım kahveden. Benim her zaman aldığım kalmamış. Yine bundan ama bu yüzde elli kafeinli. Kofeinli. Ee, ben bunun normalde tam kofeinlisini alıyordum. Neyse artık. Onu aldım. Şöyle bez aldım. Ee, bunu da denemek için aldım. Fatma'nın kanalında gördüm. O yüzden e, merak ettim. Bir de bunu deneyeceğim. Çok memnun olduğunu söyledi. Ee, şeyde gördüm. Storiesinde pardon. Kanalımda eklerim bilmeyenler için.
Lidl'de bu kadardı herhalde. Bunlar D M. Değil mi?
Evet aşkım.
Hı. Ha, bir de şey aldık. İçecek aldık. Kartonla aldık içeceği. Ee, şöyle kırk dokuz euro altmış sent. Şimdi de hemen D M'e geçelim. Hızlı bir şekilde onu da göstereyim. Şöyle bir tane makyaj temizleme e, pamuklarından şöyle kızlar aldı. Şunu Ceren aldı. Diş fırçası. Bunu da Ezgi. Sonra ben kendime aldım bir şeyler. Toplayayım. Hı. Bir tane şöyle Essie'nin e, ojesinden aldım. Bu da iki yüz otuz numara. Biraz böyle kahverengimsi, bordomsu karışık bir renk. Bir tane böyle e, Essence'ın e, bakım yağı aldım. Tırnak için, tırnak etleri için. Bir tane fondöten aldım. Bunu da daha önce hiç almamıştım bu fondöteni. iki yüz yirmi Zant rengi. Bakalım inşallah güzel çıkar. Ee, evet. Şöyle tırnak için taş. Evet, biraz e, tırnak bakım ürünleri aldım. Birisi bu. Birisi de bu. Ee, şey makası. Tırnak, tırnak eti makası. Ondan aldım. Evet, torbanın geriye kalanında hepsi Bulut'un mamalarıyla dolu. Her zaman aldığımız mamalardan aldık. Şöyle bir sürü bir on on beş paket bundan aldık. Bunu çok seviyor. Bir de nerede o? Hı. Bir de bunu dün mü almıştın sen?
Evet.
Evet, e, kedimiz ameliyat olmuştu. E, Volkan da ona böyle e, şey aldı. Aç kaldığı için değişik bir şey aldı. Şöyle e, yok bu sebze, ha
Sebzeli. Bak sebzeli.
şeyli e, tavuk, ıspanak ve makarnalı böyle değişik bir şey aldı ve çok sevdi. Şöyle dört pakette bundan aldım. Arada sırada e, vermek için. Evet arkadaşlar. E, D M başka yok muydu aşkım ya? D M.
Yani başka yok.
Aa pardon. Bu da kalmış bak. Portakal suyu şöyle Lidl'den aldım. Bunu da kalmış. D M'den aldıklarım şöyle kırk beş euro elli sent tutmuş. Bir de bugün hiç yapmadığım bir şeyi yaptım. Evet, bugün bir iş arkadaşım bana akıl verdi. <laughs> Ben de e, onu yaptım. Şöyle bakın, iki, iki daha dört. Şöyle iki paket daha altı.
Şöyle iki daha sekiz, iki daha on. on paket şöyle tuvalet taşlarından aldım. Evet şöyle e, bunlar indirimdeydi bu hafta. doksan dokuz sent. Evet doksan dokuz sente düşmüş. on paket alırsam bir de kupon vardı. Hepsinden yarı fiyatına düşüyordu. dört euro doksan sente on paket e, tuvalet için kokulu taş aldım. Yani önümüzdeki bir sene tuvalet taşı <laughs> almamız kalmayacak. Evet önümüzdeki bir sene evet tuvaletimize taş gerekmiyor.
Tuvaletimiz temiz. Temiz kokulu.
dört paket e, ciğer aldım Bulut'a. Bu böyle artık bizde şey oldu. Gelenek haline getir gelenek haline getirdik artık. Her akşam bunlar böyle ufak paket. E, Bulut iki paket bundan yiyor. Saatini de öğrendi. Gece on gibi <laughs> mutfağın kapısında oturuyor. Kedisi olanlar için de hemen göstereyim. Şöyle ufak paketlerde. Ee, evet. Buna da alıştırdık. Evet arkadaşlar, alışveriş videolarında Volkan hiç konuşmuyor.
Evet.
Arkada. <laughs>
Ben sadece organizasyonla ilgiliyim.
Evet, organizatörcü burayı düzenliyor. Bu seferki alışverişimiz de böyleydi. Umarım beğen umarım beğenmişsinizdir. Ee, kanalımıza abone olup desteklemeyi unutmayın. Bir dahaki videoda inşallah tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.